Şehirdeki evimizden konteyner evimize taşınırken sığacak mı diye endişe etmediğimiz tek eşyamız koltuklarımız oldu. Neden mi? Çünkü koltuklarımızı Normod'dan almıştık. Şehirdeki salonumuzda koltuklarımızı böyle kullanıyorduk. Modüler tasarımı sayesinde Normod koltuklarınızda değişiklikler yapabiliyorsunuz. Biz de daha rahat bir kullanım için uzanma koltuğunu iki dakika içinde büyük koltuğumuzdan ayırdık. O da yetmedi, uzanma koltuğundaki kol dayama parçasını da ayırıp büyük koltuğumuza taktık. İkili koltuğumuzu da yine benzer kolaylıkta ayırıp iki ayrı tekli koltuk olarak kullanmayı tercih ettik. Bu değişiklik için iki tane daha kolçak ihtiyacımız oldu. WhatsApp hattı üzerinden iletişime geçerek siparişi oluşturduk. Siparişlerinizin durumunu an be an izleyebiliyorsunuz. Bu en sevdiğim uygulamalarından birisi. Ayrıca Normod'un müşteri hizmetini tek geçiyorum. Biz kol dayama siparişini verirken buna neden ihtiyaç duyduğumuzu, nasıl bir planlama yaptığımızı sorup fikirleriyle bizi yönlendirdiler. Uzanma koltuğumuzu ve tekli koltuğumuzu manzara keyfi için verandaya aldık ve işi bitirdik. Koltuklarımızı alanımıza göre yeniden şekillendirebilmek bence muhteşem bir şey. Normod'un faydaları bununla bitmiyor. Devamı için takipte kalın. Seni seviyoruz Normod.